İşte bu az önce bahsettiğim tezahür dünyalar dediğimiz, yani sizin hani bir nebze paralel evrenler, paralel dünyalar ya da çoklu evrenler diye de tabir ettiğiniz o yaşam alanlarıyla iletişimi sağlayacak tek bir dil vardır. Tek bir evrensel kadim dil vardır dostlar. Bu her kadim uygarlıkta, her kadim ırkta kullanılmıştır. Çalışmasını yaptığımız, atölye çalışmasını yaptığımız run harfleri bu dilin alfabesidir aslında. Çünkü kazıyarak işte diş budak ağacına ya da efendim kızıl kile kazıyarak ve o kazıma usulünü de anlattım. Alttan üste doğru olmak zorunda. Kazıyarak evrensel enerjinin, ortamdaki e, enerjinin, manyetik alanın o harfler üzerine çarpıp da auralarımıza ve yaşam alanımıza rezone olması durumuyla harekete geçen bir harflerdir, tılsımlardır. Onu anlatıyorum. Yani sizin tezahür dünyalarla iletişim kurmak ya da tezahür dünyalarına ulaşmak, ki buna tasavvufta ölmeden önce ölünüz denir. İşte ona vakıf olma durumudur bu. Bu çok hani e, bizim beyinlerimize anlaşılabilir olmasa da artık hepimizin, bu grupta olanların anlaması gereken bir unsurdur bu arkadaşlar. Unutmayın bunu.